Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar neler yaşayacağım, neler yaşayacağım. Bir kızın bir bölümüne baktım. Çok ürkütücü bölümüydü. P K X batıyor, nereye oluyor, ya ya ya. İşte bu. Bunu izleyeceğiz ve <laughs> olacağını anlayacağız. Evet, maalesef de koyuyorum. Onun okuduklarını.
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar söylüyor. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size bu aralar birçok kişinin başına gelen bir olayı anlatacağım. Abone olup like atıp mısırlarınızı hazırlay hazırladıysanız hadi geçelim soruya.
Oy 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 oy
Hadi. Öncelikle arkadaşlar konumuz P K X'de batıran hackerlar. Evet. Hatta bunlardan birinde benim takipçim ve kuzenim. What the fuck?
Tabii.
Arkadaşlar biz bir takipçimle konuşurken birdenbire oyuna girdiği ve oyunun onu atıp hesabımızdan biri var demesiyle başladı. Kanıt. Sanırım P K X hesabım çalındı. Oyundayım. Bir hesap girdi. Hesap mesajı aldım. Yine girdiğimde yine oldu. Gerçekten mi birine e-postanı falan mı verdin? Hayır. Oyuna girdim biraz önce, avatarımı değişmiş. Benim takip ettiklerimi ve arkadaşlarımı silmiş sanırım.
Kaçı, kaçı.
Ne yapacağım ya?
Bunlar kaçı.
Hemen e-postayı değiştirsene.
Bu, bu kaydı.
Bir tane daha çocukta olmuş. Galiba olduğunu biliyorum hesabında.
Məryəmi,
Ne olmuş?
saçlarını niyə açmırsan, qoy qurban?
E-posta işe yaramıyor. Şifreyi hatırlıyorum galiba. Galiba.
Nə? Bu kitabxanadan kitab götürüb oxuyursan, niyə götürmürsən?
Okuyorum.
Hə?
Okuyorum.
Necə oldu? Kitabxananı oxuyuram. Bu gün nə göstərim lazım, kitabxanadan kitab götürmüşəm. Hə, maraqlı kitablarda oxuyuram deyir.
Oxuyuram da mən də.
Hə?
Oxuyuram da mən də.
Harda?
Var.
Hə?
Oxuyuram da, başqa günlər oxumuram. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar geçen gün bir çocuk kızın Kızın hesabı çalınmış ve kızla biraz konuşma yaptım. Bir şey diyeceğim. Sen ona e-posta'dan falan mı verdin yoksa kendin kendine mi çaldın? Ece cevap verir misin? Kendisi çaldı. Ben bir şey mi yapmadım ki? Gördüğünüz gibi aynı takipçim ki gibi kendi kendine çalmış. Kızın hesabını çalmış ve fotoğrafını çekmiş.
Hərəmiz birinə bəlkə çəkirik, o demir də kimə hədiyyə alır. Mən də bir dənə hardasa bir
Kızın söyledikleri ve bu iki kez çalınmış.
Mən onun adı mənə çıxır. Mən ona hədiyyə aldım.
Arkadaşlar ben size bu olayları P K X'te hackerlık çok arttığı için gösteriyorum. Bitti mi? Bitmez bir olay daha var. Şöyle. Aa!
Bəs onun ağzı açılırdı.
Özgüç T V'nin son zamanlarda attığı bir video.
Quran qoya bilirdi ora, yəni dağıldı Quran.
Abla o ismi H K yüz on bir, bu insana petleri çalıyor ve hesabına bakanların hesabını çalıyor.
Amma gözümüzü dava var.
Benim kuzenim hesabını bu çaldı. Sen senin çaldı.
Abi sənin adın nədir?
Arkadaşlar çok korkunç. Ben de bakacağım.
Evet, bence de ama Özgü. Eğer bakarsan hesabın çalınır diyor arkadaşımız.
Lütfen görüşürüz ve part ikiye
Sence doğru mu? Değil. Emin misin?